Merhabalar, bugün sizlere gündemdeki sıcak gelişmeleri aktaracağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Libya'da hükümet güçlerinden Hafter milislerine yakıt ikmaline hava harekatı. Libya'nın Birleşmiş Milletler nezdindeki meşru temsilcisi Ulusal Mutabakat Hükümeti Hava Kuvvetleri, ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milislere yakıt taşıyan tankere yönelik hava harekatı gerçekleştirdi. Ulusal Mutabakat Ordusu Sözcüsü Muhammed Kanunu yaptığı yazılı açıklamada Beni Velid bölgesinden Terhune kentindeki Hafter'e bağlı milislere yakıt taşıyan bir tanker ile aynı istikamette milislerin bulunduğu silahlı bir araca yönelik hava harekatı düzenlediklerini duyurdu. Hükümet güçleri dün gece de aynı şekilde Beni Velid bölgesinden Hafter milislerinin başkente yönelik saldırılarında hareket ve lojistik merkezi olarak kullandıkları Terhune kentine giden bir yakıt tankerini hedef aldıklarını açıklamıştı. Halife Hafter'e bağlı milislerin Ramazan'ın ilk gününden başkent Trablus'a düzenlediği roketli saldırıda 3 sivil hayatını kaybetmişti. Birleşmiş Milletler dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle Libya'da savaşan taraflara 22 Mart'ta insani ateşkes önerisinde bulunmuştu. Ulusal Mutabakat Hükümeti öneriyi kabul etmiş, Hafter tarafı da çağrıyı kabul ettiğini duyursa da dakikalar içinde Trablus'a roketlerle saldırmıştı. Libya'da ilk Covid-19 vakasının 23 Mart'ta tespit edilmesinden bir gün sonra Hafter milisleri Trablus'un yerleşim bölgelerine son dönemdeki en yoğun saldırılarından birini gerçekleştirmişti. Ulusal Mutabakat Hükümeti askeri birlikleri 25 Mart'tan itibaren sivillerin hayatını korumak için savunma pozisyonundan saldırı pozisyonuna geçtiklerini ve Barış Fırtınası operasyonunu başlattıklarını açıklamıştı. Hükümet güçleri 13 Nisan'da ülkenin batısındaki 8 yerleşim yerinden Hafter milislerini çıkartarak yaklaşık 3000 kilometre karelik alanı milislerden temizlediklerini duyurmuştu. Hafter milisleri cephede yaşadıkları kayıpların ardından başkentin yerleşim bölgelerine roket ve top atışı yapmış, bu saldırılarda sivil can kayıplarının yanı sıra hastanelerde hedef alınmıştı. Ulusal Mutabakat Güçleri Hafter milislerinin başkente yönelik saldırılarında harekat ve ikmal merkezi olarak kullandıkları Terhune kentini geri almak için geçen hafta operasyon başlatmıştı. Kent çevresinde bazı bölgeler milislerden temizlenmiş, 100'den fazla Hafter'e bağlı silahlı unsur esir alınmıştı. Son dönemde Libya içinde geniş bir alan kaybederek hazimete uğrayan Hafter'e bağlı milisler, başkentin sivil yerleşim bölgelerini hedef gözetmeksizin bombardımana tutmuştu. Hükümet güçleri bunları engellemek için operasyon başlattıklarını duyurmuş ve başkentin güneyindeki cephelerde çatışmalar yaşanmıştı.
Kim Jong-un öldüğü iddiaları sonrası ABD'den dikkat çeken çıkış. Hedefimiz değişmez. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, öldüğü iddia edilen Kuzey Kore lideri Kim Jong-un hakkında Kuzey Kore'nin başına kim gelirse gelsin ABD'nin hedefleri asla değişmez. ABD Kuzey Kore'yi nükleer silahlardan arındırma çalışmalarına devam edecek, dedi. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo katıldığı bir televizyon programında Kuzey Kore lideri Kim Jong-un sağlık durumu ile ilgili ortaya atılan iddialara ilişkin açıklamalarda bulundu. Pompeo, Kuzey Kore'nin başına kim gelirse gelsin ABD'nin hedeflerinin değişmeyeceğini belirterek ABD'nin Kuzey Kore'yi nükleer silahlardan arındırma çalışmalarına devam edeceğini söyledi. İki ülke arasında yarım yüzyıldan fazladır yaşanan anlaşmazlıkların ardından ABD Başkanı Donald Trump ve Kuzey Kore lideri Kim arasında tarihi zirvelerin düzenlendiğini ve kendisinin de 2018'de 4 kez Kuzey Kore'ye gittiğini belirten Pompeo, Kuzey Kore nükleer silahlardan vazgeçerse Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Kore halkına daha parlak bir gelecek sağlayacaktır, dedi. ABD halkı çok yakından izlediğimizi bilmeli. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un sağlığı hakkında hiçbir şey bilmediklerini kaydeden Pompeo, Amerikan halkı durumu çok yakından izlediğimizi bilmeli diye konuştu. Sağlığı hakkında spekülasyonların olduğu Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, geçirdiği kalp ameliyatı sonrası durumunun ağır olduğu ve hayatını kaybettiğine yönelik iddialar ortaya atılmıştı. Kuzey Kore yetkililerinden iddialara ilişkin herhangi bir açıklama yapılmadı. ABD istihbaratı da bilgi alamıyor. ABD istihbaratından bir yetkili, ABD basınına yaptığı açıklamada Kuzey Kore lideri Kim'in sağlık sorunları olduğu biliniyor ancak ciddi şekilde hasta olduğu bilgileri geliyor. Kim'in tekrar görevine geri döneceği konusunda hiçbir bilgim yok, dedi. İstihbarat birimleri ve dünya medyası Kuzey Kore lideri Kim Jong-un nerede olduğunu ve sağlığı hakkında hiçbir ayrıntıyı doğrulayamazken, Kuzey Kore liderinin ölmesi durumunda ülkenin başına kız kardeşi Kim Yo Jong'un geçeceği konuşuluyor. ABD Başkanı Donald Trump, Kuzey Kore lideri Kim Jong-un sağlığı ile ilgili yaptığı açıklamasında "İyi olmasını diliyorum. Aramızda iyi bir ilişki var. Haberlerdeki gibi bir durum varsa bu çok ciddi üzücü bir durum" ifadelerini kullanmıştı. Dezenfektan önerisiyle alay konusu olan Trump, soru almadan basın toplantısından ayrıldı. Yaptığı açıklamalarla dünya medyasının gündeminden düşmeyen ABD Başkanı Donald Trump'ın koronavirüs salgını ile mücadelede yapmış olduğu dezenfektan çıkışının yankıları devam ediyor.
Önceki gün basın toplantısında virüse karşı mücadelede en önemli konu olan el ve vücut temizliğinde kullanılan dezenfektanların enjekte edilmesinin tedavide işe yarayabileceğini öne süren Trump, uzmanlara bu konuda çalışma yapmasını söylemişti. Bu açıklamalar adeta infial yaratırken dezenfektan üreten dev firmalar bunu kesinlikle önermediklerini söyleyerek tehlikeye dikkat çekti. Trump'ın sözleri sosyal medyada da alay konusu olurken ABD Başkanı bu durumu içerlenmiş gibi göründü. Yapmış olduğu savunma tatmin etmedi. İlk olarak yeni ekonomik yardım paketini onayladıktan sonra konuşan Trump, söz konusu açıklamaları ironi olarak yaptığını öne sürerek ne olacağını görmek için muhabirlere kinayeli bir soru soruyordum dedi. Bu savunmasıyla ABD medyasını pek de ikna edemeyen Trump, saatler sonra bu kez korona salgını ile ilgili bilgilendirme toplantısı için kameralar karşısına geçti. Soru almadan çekip gitti. Daha önce bu toplantılarda uzun uzun konuştuktan sonra muhabirlerle diyaloğa giren Trump, bu kez keyifsiz olduğu yüzünden okunan bir ifadeyle 22 dakika içinde konuşmasını tamamlayıp soru bile almadan hızla salonu terk etti. Kim Jong-un öldü iddiaları ayyuka çıkınca Çin, Kuzey Kore'ye heyet gönderdi. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un öldüğüne dair söylentiler ayyuka çıkınca müttefik ülke Çin'den hamle geldi. Çin, Kim Jong-un durumunu netleştirmek adına bir heyet gönderdi. Heyette olası bir durumda acil müdahale için doktorlar da yer aldı. Dünya kamuoyu son günlerde Kuzey Kore'nin lideri Kim Jong-un sağlık durumuyla yakından ilgileniyor. Hong Kong basını Kim Jong-un yaşamını yitirdiğini iddia ederken Avrupa basını durumunun kritik olduğunu ifade etti. Bu iddialar sonrası hamle yapan ve Kuzey Kore'nin müttefiki olan Çin, Kuzey Kore'ye doktor heyeti gönderdi. Dünya yeni tip koronavirüsle mücadele ederken Kuzey Kore lideri Kim Jong-un ölümle pençeleştiği iddiası uluslararası basının gündemine oturdu. Kim hayatını kaybetti. Bir süredir kameraların karşısına çıkmayan Kim'in kalp rahatsızlığı nedeniyle ameliyat olduğu ve durumunun ağır olduğu öne sürülmüştü. Kuzey Kore'den resmi bir açıklama yapılmasa da dün sosyal medya iddiaları bir adım öteye taşıyanlar 36 yaşındaki Kim'in hayatını kaybettiğini savundu. Çin, Kuzey Kore'ye heyet gönderdi. Kim'in yerine geçecek kişi için spekülasyonlar yapılırken Çin'den flash bir adım geldi. Reuters'ın haberine göre aralarında doktorların da bulunduğu bir heyet Kim'in durumunu netleştirmek için Kuzey Kore'ye gönderildi. ABD Başkanı Donald Trump nükleer anlaşma nedeniyle zaman zaman gerilim yaşadığı Kim'in durumuyla ilgili iddialara inanmadığını söylemişti.
Otomotiv şehri Sakarya'dan ilk çeyrekte 1,3 milyar dolarlık ihracat yapıldı. Toyota, Otokar ve Türk Traktör gibi dev firmaların faaliyet gösterdiği Sakarya, yılın ilk çeyreğinde 135 ülke ve 7 serbest bölgeye ihracat yaparak ülke ekonomisine 1,3 milyar dolar döviz kazandırdı. Türkiye'nin otomotiv ihtiyacında başı çeken iller arasında Sakarya, yılın ilk çeyreğinde ülke ekonomisine %1,3 milyar dolar katkı sağladı. Sakarya'nın Ocak-Mart ihracatı özellikle tüm dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle geçen yılın aynı döneminde kıyasla %2,44 düştü. İhracat sıralamasında İstanbul, Bursa, Kocaeli, İzmir, Gaziantep ve Ankara'nın ardından 7. sıradaki yerini koruyan kentten yılın ilk çeyreğinde 135 ülke ve 7 serbest bölgeye 1 milyar 316 milyon 137 bin dolar ihracat gerçekleştirildi. Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerinden derlenen bilgilere göre Sakarya otomotiv sektörü başta olmak üzere demir ve demir dışı metaller, iklimlendirme sanayi, kimyevi maddeler ve mamulleri, makine ve aksamları endüstrisi ile diğer sektörlerin de katkısıyla ülke ekonomisine güç katmaya devam ediyor.